Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla kabul ederseniz misafiriniz olacağım. Bugünkü videomda bütün dünyanın kabul ettiği rasyolardan ve bu rasyoların sonuçlarından istifade ederek borsada kaybetme olasılığı en yüksek olan şirketleri bütün yatırımcılar için hizmetinize vereceğim. Hazırsanız buyurun başlayalım. Kanalımızın yatırım yapan tüm insanlarımıza ulaşması için finansa ihtiyacımız var. Bu finansı benim tek başıma karşılamam mümkün değil. Bundan dolayı bizi izleyenlerin desteğine ihtiyaç duyduk ve bunun için katıl üyeliğini açtık. Her videonun altında katıl düğmesi var. Katıl düğmesi çalışmayanlar için ise aşağıda katıla üye olunuz bağlantısı var. İkisini de tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada hangi grup size uygunsa o seçeneği tercih ederek bize yardım ve destek etmiş olacaksınız. Dost desteği, subay, özel üye ve diplomatlar analiz talebinde bulunabilecekler. Özel üyeler ve diplomatlar bana sosyal medyada ulaşabilecekler. Ben YouTube haricindeki bütün paylaşımlarımı Instagram adresimden yapacağım. Lütfen Instagram adresimi takip alın ve bana mesaj gönderin. Deyin ki ben dost üyesiyim. Deyin ki ben özel üyeyim. Yazın ki ben diplomatım. Ben sizi gruplandıracağım ve her grubun o gruba ait bilgi ve belgelerini o grupta yayınlayacağım. Ama siz beni takip alıp Instagram'dan bu durumu belirtmezseniz sadece YouTube üzerinden yapacağımız videolar ve canlı herkesin katılabileceği videolar aracılığıyla paylaşım yapabiliriz. Şimdiden katıla üye olup bize destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir algoritma oluşturdum. Bu algoritmayı Excel programına aktardım. Ve bu Excel programına aktardığım algoritmada şu iki sorunun cevabını aradım. Bir, dünyanın kabul ettiği bu rasyolara göre, bu oranlara göre nedir bu rasyo ve bu oranlar? Cari oran, likit oran, nakit oran, peg rasyosu, özsermaye kârlılığı, roic denilen her 100 liranıza kaç lira getiri sağlıyor onu ölçen oran, Return of Investment Capital deniyor İngilizcesi. Buradan alınmış ve bizim Türk borsasında da kullanılıyor. Bütün aracı kurumlar ve bankalar roic diye yazıyorlar. Fiyat kar oranı, piyasa değeri bölü defter değeri oranı, favök büyümesi. Favök büyümesi demek faiz, amortisman ve vergi öncesi karlılık demek. Aktif devir hızı, bu oranları aldım. Bu oranlar bütün aracı kurumların, bütün büyük şirketlerin, bütün holdinglerin ve borsada büyük sermaye ile dönen balina dediğimiz grupların fon yönetiminin kullandığı rasyolardır. Ben de bu rasyoları benim takipçilerim de öğrensin ve onlar da bunun kolaylıklarından istifade etsinler diye bu programı hazırladım. Ümit ediyorum yanlış yapmamışımdır.
Ve bu programı hazırlarken şu iki soruyu sordum. Dedim ki, ey 10 tane rasyo, bütün büyük firmalar, holdingler, bankalar, aracı kurumlar madem sizi kullanıyor, siz benim izleyicilerime hizmet edin. Ve şu iki sorumun cevabını verin. Sizin bu 10 rasyonun toplamına göre en fazla kar elde edecek hisseler nelerdir? Onu bana ver. Bir de sizin bu 10 rasyonun değerlerine ulaşamayıp sizden eksi alan şirketler, yani en çok zarar edecek şirketlere bana verin dedim. Bu soruyu sordum ve burada gördüğünüz gibi sonucu bir karneye çevirdim. Karnesini alanlar yeşil oldular. İkmale kalanlar, başarısız olanlar ise kırmızı oldular. Buradan anlayın diye yeşil ve kırmızı olarak çevirdim. Bizim bu videomuzun konusu kırmızı olanlar. Yani bu rasyolara göre en fazla para kaybettirme ihtimali olan. Bu rasyolardan şunu istedik. Bize bu bilanço döneminde en fazla sizden olumsuz not alan, yani size göre para kazandırma ihtimali olmayan, size göre bu bilanço döneminde yatırım yapılmayacak şirketlerin listesini ver diye sorduk. Kırmızılar bize bunu verecek. Birazdan bu kırmızıları hep birlikte kullanacağız. Sizinle beraber kullanacağız ve biz diyeceğiz ki sizden en fazla geçersiz not alarak sınıfta kalan, başarısız olan ve siz rasyoların bu dönem buna yatırım yapmayın dediğiniz şirketler hangileridir diye sorduk. Onun cevabını birlikte alacağız. Cari oran, likit oran, nakit oran, peg rasyosu, özsermaye kârlılığı nedir? Kısaca bundan bahsedip geçeceğim. Cari oran bir şirketin borçlarını ödeme gücünü ölçer ve net işletme sermayesine sahip olup olamadığını ölçer. Fakat size hiç söylenilmeyen bir şeyi daha ölçer. Eğer bu oran olumlu çıkar ve bu olumlu oranı 2'den yukarı çıkarsa o zaman da şu anlama geliyor. Evet, bu şirket borçlarını ödeyecek güce sahip ama şirketin yönetimi elindeki bu parayı, artan bu fazla parayı karlı işlere kullanamamış. Kar getirecek, para getirecek yatırımlar yapamamış anlamına da gelir. Bakın ne kadar faydalı bir rasyo. Likit oran, asit test oranı da deniyor bu likit orana. İşletmenin mali durumunu gösterir. Vadesi gelen borçları ödeme olasılığını anlatır ve birin üstünde olması istenir. Aynı cari oranda olduğu gibi. Cari oranda da oranın birin üstünde olması istenir. Nakit oran nedir? Nakit oran ödeyeceği borçlara karşılık elinde ne kadar para olduğunu bilmemizi sağlar. Bu oran, dünyanın kabul ettiği bu oran 1 ve üstüdür. Fakat gelişmekte olan ülkeler Büyük şirketler şöyle bir karar almışlar. Bunu değiştirmişler. 1 lirayı 100 eşit parçaya bölmüşler. 1 lira borcunuza karşılık 1 lira paranız lazım olacak ya demişler. Biz 1 lirayı 100'e böldük. 100 kuruşa böldük. Yani her birini kuruşa böldük 100 kuruşa. Sizin 1 lira borcunuza karşılık Türkiye'de genel kabul gören 25 kuruşla 35 kuruş arasında paranın ayrılması. Ben bu rasyoda bunu 30 kuruş olarak yaptım. Her bir TL borcuna karşılık 30 kuruşu olan hisseleri bana ver dedim. 30 kuruşun üstüne aldım. 30 kuruşun altı eksi verecek. Peg rasyosu ne işe yarar? Fiyat kar oranının belli bir süre boyunca 1 ila 3 yıl arasında hisse başına kar büyümesi oranına bölünmesiyle elde edilen bir sonuçtur. Bunun birden küçük olması istenir. Eğer peg rasyosu birden büyükse bu pahalıdır anlamına gelir. Peg rasyosu birden küçük olmak zorunda. Peg rasyosu birden küçük olacak. Diğerlerinin aksine. Diğerleri birden büyük olacaktı. Peg rasyosu birden küçük olacak. Öz sermaye kârlılığı ise ne demek biliyorsunuz. Şirket aktiflerinden pasiflerini çıkarttığınız zaman elinde kalan öz sermayesi. İşte bu öz sermayesini ne kadar artırabilmiş? Bunu ölçen rasyoda öz sermaye kârlılığı. ROIC'e gelince ROIC İngilizceden alınmış Return on Investment Capital'ın baş harflerinden oluşuyor. Yani yatırdığınız sermaye size kaç lira kar olarak dönmüş, bunu tespite yarıyor. Biraz daha açacak olursam 100 TL'lik yatırım yaptınız. 100 liralık yatırım yaptınız. Bu 100 liranın kaç lirası size geri geliyor? İşte bu rasyo bunu veriyor. Bu rasyoda birin üstünü kabul ettim ben. Fiyat kar oranına benim bir şey yapabilme ihtimalim yok. Zaten bilançosundan rakamlar onu veriyor. Piyasa değeri bölü defter değeri de ona da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Favök büyümesine gelince buna da bizim yapabileceğimiz yok. Bu direkt bilançodan çıkıyor zaten. Nedir o? Faiz, amortisman ve vergi öncesi karın büyüyüp büyümediği. Eğer büyümüşse buna artı verecek, küçülmüşse eksi verecek bizim bu algoritmalarımız. Aktif devir hızını da biliyorsunuz zaten. Söylememe gerek var mı bilmiyorum ama aktif devir hızı işletmenin yatırımlarının kaç katı kadar satış yaptığını gösteren bir hızdır. Aktif devir hızı arttıkça işletmenin etkinliği artar, karlılığı yükseleceği ve şirketin olumlu anlamda yatırıma müsait olacağı anlaşılır. İşte bu 10 tane rasyoyu ben emrinize sundum. Şimdi hep birlikte diyeceğiz ki sizden geçersiz not alarak siz rasyoların beğenmediğiniz en kötü şirket olarak gördüğünüz bu bilanço döneminde bu şirketleri bize ver.
Ve biz bu şirketleri nasıl kabul edeceğiz? Para kazandıramayacak şirketler olarak kabul edeceğiz. Yatırım yapmaya değer görmeyeceğimiz şirketler olarak kabul edeceğiz. Ve büyük bir olasılıkla bunlar para kaybedecek, borsada değerleri düşecek bu rasyolara göre. Ben hiçbir yorum katmadan şimdi birlikte emri vereceğiz. Diyoruz ki ey rasyo, ey yapay zeka, ey bilgisayar, bana bu 10 rasyoya göre en kötü şirketleri ver. Bakıyoruz hemen. En kötü oy alan, en çok kötü oy alan şirketler 8 tane rasyodan kötü oy almışlar. Hemen diyoruz ki o zaman biz 8 tane rasyodan kötü oy alan şirketleri bana bir göster diyoruz. Bunlar en kötü bu bilanço dönemine göre şirketler olacak. 8'i işaretliyoruz ve hep birlikte tamama basıyoruz. Bundan sonra ben yorum yapmayacağım. Lütfen şirketleri kaydıracağım ben. Siz oradan takip edin. Olur mu? Sonra ses yok demeyin videoda. Arada ben konuşabilirim ama sizin yapacağınız şey şirketleri kendiniz okuyacaksınız. Kendiniz göreceksiniz. 8 tane rasyodan da olumsuz oy aldığını bileceksiniz. Gördüğünüz gibi bastık. Yapay zekamız, algoritmamız bize dedi ki şu şirketler 10 rasyonun 8'inden kötü oy aldılar. Bir kısmı 2 tane iyi oy aldı. Bir kısmı 8 tane kötü oy aldı ama hiç iyi oy alamadı. Boş bıraktı. Bu şirketleri burada gördünüz. Bu şirketleri kendiniz okuyunuz, not alınız. Videoyu burada durdurun. Durdur tuşuna basarak videoyu burada durdurun. Bu şirketleri not alın. Demin açıkladığım oranlarla da hangisinden kötü oy aldıklarını zaten görüyorsunuz. 8 tanesinden kötü oy almış. 2 tanesinden işte Aksen adlı şirket iyi not almış. Neydi? Cari oran 1'in üstü olması gerekiyordu. Likit oran 1'in üstü olması gerekiyordu. Nakit oranı da 100 parçaya bölmüşler. 30'un üstünü almıştık biz. Bunlar 30'un altında kalmışlar. Peg rasyosu neydi? Peg rasyosu 1'den küçük olmalıydı. Bunlar ekside. Özsermaye kârlılığı roic. Mesela ne diyor şuradaki roic? Siz bu şirkete 100 lira yatırım yaptınız. 6 lira 26 kuruş size kar getirdi. Şu alttaki şirkete diyor ki 100 lira yatırım yaptınız. 10 lirasını zarar etti, size 90 lira getirdi. Fiyat kar oranlarını da görüyorsunuz. Piyasa değeri bölü defter değeri oranlarını da görüyorsunuz. Türkiye'de BIST'in fiyat kar ortalaması 7 idi arkadaşlar. Son 1-2 ay içinde gizli zam geldi. Evet, yanlış duymadınız. Bilançolar o kadar kötü, berbat, rezil geldi ki bu gelen bilançolar Türkiye'nin BIST 100'ün fiyat kar oranını otomatikman yükseldi. 7 idi, 11'e çıkarttı.
Türkiye'de fiyat kar oranı şu anda 11. Yani ne demek istiyorum? Türkiye'de borsalar bu gelen bilançoların rezaleti yüzünden pahalanmış oldu arkadaşlar. 7'den 11'e çıktı. O oran nispetinde pahalanmış oldu. Yani fiyatlar hiç artmadı. Çoğu düştü. Ama fiyatlar bu gelen bilançoların rezaletinden dolayı gizlice otomatikman yükselmiş oldu. Bunların FK'sında buradan bakınız. Hepsi Türkiye ortalamasının çok çok üstünde. Piyasa değeri bölü defter değeri oranları burada. Favök büyümesini görüyor musunuz? Faiz, amortisman ve vergi öncesi kar büyümesi hepsi ekside. Aktif devir hızının 2 ve üstü olması gerekiyordu arkadaşlar. Bunlar nedir? Bir bile değiller. Sıfırın altında, hep birin altındalar. İşte en fazla kaybetme ihtimali olan, fiyatının düşme ihtimali olan ya da yatırımcının teveccüh etmeyeceği, bilinçli yatırımın teveccüh etmeyeceği en öndeki listedeki şirketler bunlar. Şimdi burayı gördünüz. En kötü ikinciyi söyleyeceğim şimdi. 8'i iptal ediyorum. En kötüsü 7 rasyodan olumsuz not almış, kötü not almış. Şimdi o şirketleri bize ver diyorum. Biliyorsunuz burada en başta Arçelik geliyor. Arçelik 7 tane rasyodan kötü not almış, 3 rasyodan olumlu not almış ve bu yapay zekaya göre, bu bilançoya, bu algoritmaya göre, benim yaptığım bu algoritmaya göre en kötü performansı gösterecek ikinci, sondan ikinci şirketler grubu da bunlar. Lütfen ben sayfayı gezdireceğim, siz not alınız. Videoyu durdurunuz ve buradaki şirketleri not alınız. Fotoğrafını çekip sonradan koyabilir miyim bilmiyorum. Yapabilirsem yaparım. Çünkü farklı bir bilgisayarda yapıyorum bunu. Orada yaptığım için print screen, ekran görüntüsü alan tuşu çalışmıyor mudur nedir? Ekran görüntüsü alamadım. Başka yerden almam gerekecek. Başka formülü almam gerekecek. O da her bir fotoğraf için bayağı bir uğraşmamı sağlayacak. O kadar da zamanım yok. Sadece siz burada ne yapacaksınız? Videoyu durduracaksınız. Şirketler gözüküyor. Şimdi ben bir alt şirkete geçiyorum. Bütün şirketler burada çıkmış oldu. Şimdi ben size ne yapmış oldum? Dünyanın kabul ettiği bu 10 tane rasyoya göre en berbat karne alan sondan birinci ve ikinci olan şirketlerin topluca listesini vermiş oldum. Bu listeleri katıl aboneleri, kanal aboneleri değil, katıl aboneleri Instagram'dan beni takip ederlerse ve oraya şunu yazsınlar, desinler ki ben katıl abonesi subay bölümü takipçisiyim, ben özel üyeyim, ben diplomat üyeyim, ben dost desteği üyesiyim gibi yazsınlar. Ben onları kendi işlerinde gruplara böleceğim. Onlara bu belgeleri Instagram'a yükleyeceğim. Onlar oradan alıp indirebilirler.
Ama Instagram adresimden takip etmeyenlere bunu yapamam. Bu bir. İki, beni kanalda izleyen her üyeye de yapamam. Çünkü katıl üyeleri para veriyorlar. Onların hakkına girmiş olurum. Herkese ben bunu açarsam onlar demeyecekler mi biz para veriyoruz? Katıl üyeleri de kendi içinde gruplanıyor. Özel üye ve diplomatlar Instagram'dan bana yazsınlar. Onlar ben gruba alacağım. Onlarla özel mesajlaşabiliriz. Onlarla özel sohbetler düzenleyebiliriz. Bütün katıl üyeleri ile de sohbetler düzenleyeceğim. YouTube'dan canlı yayınlar yapacağım. Onlara davet edeceğim. Onlar da YouTube üzerinden yapacağım canlı yayınlarda programımıza dahil olacak, birlikte olacağız. Onlar da istediği soruları soracaklar ve onlar da cevap alacaklar. Onların da katıl üyelerinin diğer bölümde kalanlarının da Instagram'dan bizi takip etmeleri ve kendi gruplarını bize söylemeleri gerekiyor ki canlı yayın çağrısında biliyorsunuz davet linki atmam gerekiyor. O gruplara o linki atabileyim. Bir de bütün YouTube üyelerine açık canlı yayınlarım olacak. Onları da zaten ben duyuracağım. Oraya da dileyen herkes girebilecek. 40-45 dakikalık canlı yayınlar olacak. Ya da uzatabiliriz. 1 saatlik, 1,5 saatlik canlı yayınlarımız olacak. Herkese açık olanlarda da. Orada da elimden geldiğince bütün kanal izleyicilerin sorularını cevaplandıracağım. Ve mümkün olur teknik imkanı da kavuşursak bu katıl üyelerinin bizi destekleri vasıtasıyla iyi bir stüdyo kurduğumda da her hafta bir iki tane, en az bir tane yayın yapmayı düşünüyorum. Ama bu da bir teknik imkan istiyor. İşte bu teknik imkanlara kavuşabilmek için katıl aboneliğini açtık ve katıl aboneliğini istiyoruz. Zannediyorum bütün şirketlerin not aldınız. Bir tane daha başa geçiyorum. Bir 15-20 saniye daha duracak. Sonra çevireceğim ve yayını kapatacağım. Videoyu durdurup şirketleri rahatlıkla görebilirsiniz. Bir de lütfen işte ben göremiyorum demeyin. Elimden geldikçe büyütüyorum. Cep telefonunun 3 inçlik ekranıyla bakarsanız göremeyebilirsiniz. Büyük ekrana aktarın. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Bana sen büyüt dediğiniz zaman bu işinden çıkılmaz bir şekil alıyor. Cep telefonlarında da çok rahat okusun istenirse çok daha farklı formatta yayın yapmam gerekiyor. Teknik imkanlara sahip değilim. Evet, son dilimini yaşıyoruz programımızın. Burada da geri kalan şirketleri gördünüz. Şimdi biz ne yapmış olduk? Dünyanın kabul ettiği bu 10 rasyoya göre en kötü durumdaki sondan birinci ve ikinci olan şirketleri sizin bilginize takdim ettik. Bir de lütfen bana binlerce olumlu yorum gelirken bir iki tane Provokatör çıkıp ters yorumlar yazıyorlar. Ben onları kanaldan atabilirim. Ama atmak istemiyorum. O provokatörlerin ya da o provokatör yorumların, o ajitasyon yapan yorumların cevaplarını siz yazın. Bana destek çıkın. Ben bir video çekiyorum bir şirketle ilgili. Ben bilançoyu okuyorum. Yorum yapmıyorum. Vatandaş oradan yorum yapmış. Sen şöylesin böylesin. Ben onu rahatlıkla kanaldan atabilirim. Ama atmıyorum. Onu görün istiyorum ve onu en yukarıya sabitliyorum. Siz ona yorum yapın. Ben bazen gözümden kaçıyor. Siz gördüğünüz zaman eğer bizi beğeniyorsanız, bizden istifadede bulunuyorsanız o arkadaşlara gerçekleri anlatın. Onlar herhangi bir şirketin paralı adamlarıdır. Veya hiç izlemediği halde sırf gıcıklık olsun diye yapanları vardır. Sen kazanma, biz hiç kazanmayalım, biz kaybedelim diyen insanlarla inanın yaşadım. Ben ona diyorum ki ya sen 50 lira kazan, ben 20 lira kazanayım. Adam o kadar nemrut ki 50 lirayı atıyor, yeter ki diyor sen 20 lira kazanma. Ben bu YouTube'a gelince bunları da gördüm. Bu tip insanları gördüm. Bunlar yorum yazıyor. Siz de bana destek olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.